üç bin lira kazandınız ve toplam ödülünüz on dokuz bin lira oldu. Hemen onuncu sorunuzu soruyorum.
Oh.
Kışın kullanılan giysilerden hangisi nokta nokta nokta? Kolay soru dört bin lira, orta soru yirmi bin lira, zor soru kırk bin lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Aras Bey kolay tercihi seçti. Tuğçe Hanım orta tercihi.
Bana patlayacak bak şimdi bilemezsek eğer.
Kışın kullanılan giysilerden hangisi bir halkın adıyla sesteş olan üst giysisidir?
Kaban, atkı, eldiven, mont, kazak. Kazak! Kazak. Kazak ne düşünüyorsun?
Tam kazak.
<laughs>
Kazak. Söyleyelim o zaman kazak diye.
Halkın adıyla sesleş kazak yani. Cevabımız kazak. Şimdi de yanlış bilirsem böyle birden kazak demeyeyim yani.
Tamam, cevabımız kazak. Kazak.
Kazak.
Biz size kışın kullanılan giysilerden hangisi bir halkın adıyla sesteş olan üst giysisidir diye sorduk. Siz kazak cevabını verdiniz. Doğru cevap kazak.
Hadi be, işte bu be. Yeah!
Bu sorudan yirmi bin lira kazandınız ve toplam ödülünüz otuz dokuz bin lira oldu. Hazırsanız on birinci sorunuzu soruyorum.
Birden bir böyle heyecan, panik, atraksiyon falan böyle.
Çok kötü. Kalbim sıkışıyor.
Hangi rap müzik sanatçısı nokta nokta nokta?
Ya yapma ya.
Kolay soru beş bin lira, orta soru yirmi beş bin lira, zor soru elli bin lira. Tuğçe Hanım ve Aras Bey yakınlarından taktik almak için yanlarına gidiyor. Bakalım birbirlerine güvenip yarışmaya devam mı edecekler, yoksa düğmeye basıp parayı alıp gidecekler mi?
Basacaklar. Basacaklar.
O yüzden ben şu anda korumaya... Dur bekle. Bekle. Ben onu halledeceğim. Siz aranızda konuşun.
Tamam, sen orayı kes.
Korumayı alın siz, ne olur ne olmaz.
Tamam.
Abi basacağım, otuz dokuz bin bize yeter her türlü.
Bence de.
Fazlasının gereği yok.
Bence de bir de bütün soruları sen bildin.
Evet.
Yani sen bilmişken şimdi evet e, o tarafın basması çok şey olur.
Aldın mı?
Üzücü bir durum olur.
Evet.
O yüzden sen biz korumaya alalım, sen de bas.
Alın alın beni.
Aynen aynen
Alın beni korumaya.
Ay Allah'ım zaten şey e, çıldırttı
aynen.
Yalnız bir şey değil mi?
beni.
Onlar da korumaya alacaklar.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Aldılar mı?
Alacaklar.
Bak bir sen, sen orayı izle sadece, hiçbir şey yapma.
Hı hı. Sen bir yüz, yüz ifadelerinden çözmeye çalış şeyi.
Aynen.
Ama çok dikkatli bakma.
Evet çok dikkatli bak.
Çaktırmadan bak.
Hiç salla. Sen yine bak oraya, bak bak bak
Yok
Hı hı.
bak.
ya, benim koruma altına aldığımı fark etsinler. Basmasınlar, bırak.
Hayır hayır.
Bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Onlar da koruma altına alacak.
Onlardan biri de bakıyor.
Bak sen oraya. Abi sen bak, belki almazlar.
Sen evet.
Çocuk
Evet.
Bakıyorum.
şu anda güvendi bana ya. İnşallah öyledir.
Evet, çocuk benim bastığımı söyledi şu anda ama ben daha basmadım.
Tek, tek bilmiyorum.
Hayır bir de şey, hayır kırmızılı bas dedi.
Basmadım.
Evet, ağzını kapatıp.
Bas dedi, kırmızılı bas dedi. Hemen hızlıca şöyle yap dedi. Onun için sen <laughs> basmalısın.
Ben basacağım ama ne zaman basacağım?
Bas.
Sen ilk anda bas yani. Ama onlar da koruma altına alacaklar. Öyle bir durum da var.
Şimdi ilk anda bastığın zaman o
Tuğçe gözükmüyor. Hani şu çocuğun oturduğu taraf ya takım elbiseli.
Abi anlamışlardır belki.
Saçmalama ya.
olsun, bassın şansın.
Yüzde yüz almışlardır.
Almışlardır ama bassın, koruma altında mı değil mi?
E, tamam bassın.
Şansını denesin. Tamam. Sen sen son noktada bas.
Tuğçe, onlar unutabilirler.
Yani şu an abi alsak da almasak da yanlış bildiğimiz zaman gidiyor zaten. Muhtemelen de aramızda yanlış.
Ama en basitlerden al- gideceksin.
Sen
Şurada dört sorunuz falan kalmış.
Gerizekalı ortaya zora falan basıyor ya.
tamam. Sonuçta biz korumaya alacağız ama sen
Yani hani güvenmiyor, kendine güvenmiyor, bilmiyor konuları, çat diye zora basıyor. Bu sefer ben de hani her şeyi bana bırakıyor şu anda.
Ben kazanmak istiyorum. Buraya kazanmaya geldim. Korumaya falan almayacak. Ona da basacak. Basacak otuz beşte falan. Ben
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Alayım mı ben?
yirmide basıyorum.
Alalım mı?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kız böyle ta dibini bekleyecek, dibinde basacak.
Bana da öyle geliyor.
Ya, o yüzden diyorum.
Ben yirmide basıyorum. İstemiyorum ya, tamam. Arkadaş çok sağ olun fikir verdiğiniz için ben yirmide basıyorum.
Son karar mı?
Son kararım.
Tamam abi, arası abi ne diyorsun?
İyi abi, sen senin bileceğin iş. Sonuçta sen kazanacaksın.
İstemiyorum. Fazlasını istemiyorum. Fazlasında gözüm yok. Bu yarışmaya ben kazanmak için geldim. on bin de olsa, yirmi bin de olsa.
Tam işte fazlasını kazan diye yapıyorsun zaten.
İstemiyorum ya. Yani çok sağ olun da. Kararım o. Çünkü ben orada çok büyük pişmanlık yaşadım.
Aga korumaya alıyorlar.
Niye?
Bence almazlar. Bence basar.
Bak. Bak eli orada.
O kendi kaybeder bence. Bence almasın.
Bak oğlum bak direkt yattı.
Ya eğer korumayı aldıysa o birazcık saçmalar yani. Evet.
Görüşmenin sonuna geldik. Şu ana kadar otuz dokuz bin lira kazanmış durumdasınız. İki hatanız var. Önünüzde beş soru kaldı. üç yüz yetmiş bin lira daha kazanabilirsiniz ve buradan dört yüz dokuz bin lirayla ayrılabilirsiniz.
İnşallah.
Önce Tuğçe Hanım'dan başlamak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Yani çok böyle tedirginim. Yani istediğim rakamlar çok yüksek rakamlar. Bu miktar beni tatmin etmeyecek yani hiçbir şekilde. Ama güvenemiyorum. Güvenmiyorum. Açıkçası ne olur ne olmaz. Kısmet ya, alnımızda ne yazıyorsa o yani Tamer Bey.
Yani, yani benim hedefim buraya gelmeden üç yüz bindi.
Aras Bey,
Ama otuz dokuz yani to- çok tatmin etmiyor dediği gibi. Yani bilmiyorum bana güveniyor mu güvenmiyor mu ama ben yine bence bu soruyu çok merak ediyorum. Çünkü raple ilgili biliyorum yani müzikleri bilirim. Ya bence orada kırk elli diye katlanabilir. Bence bir şansımız daha olur gibi geliyor. Yani evet.
üç yüz yetmiş bin lira daha kazanabilirsiniz.
Ya
Buradan dört yüz dokuz bin lira kazanıp bunu paylaşabilirsiniz aslında.
evet. En basiti belki yani oradan bir yirmi yirmide on on da çıkabilir. Sonuçta çıkabilir yani bence şu anda çok erken gibi geliyor ya.
O zaman şimdi yüzleşme zamanı.
beş bin lira. on bin lira. on beş bin lira. yirmi beş bin lira.
Tamam mı?
Hangimiz bastık?
Aras Bey bastı.
Bu ne be? O ne be? Yeah!
Korumadayız canım.
Öyle mi?
<laughs>
Gerçekten mi? Ama niye ya? Ha sen de bastın. Bastın, bastın. Bastın. Korumaya aldılar. İyi kekledin. İyi, iyi, kek, iyi, iyi kekledin. Güzel kekledin.
Sizi çok seviyorum.
Bastım gerçekten. Yok.
Vallahi bastım. Niye kalkıp oynayayım?
Nasıl?
Parayı kaybettim. Yes falan mı yapacağım?
Basmadı.
<laughs>
Bastığına inanmıyorum ben çünkü kesinlikle devam edeceğini düşünmüyorum. Ben eleniriz yani beş soruda. Bence eğer gerçekten koruma altına aldıysan çok büyük.
Tuğçe Hanım'ın yakınları koruma altına aldı.
Yazık ya.
Neden aldın ki? Bastı ama.
<laughs>
Önce siz bastınız.
Ama o da bastı.
Sineklerin.
Koruma altına alıp niye basıyor?
Önemli değil ki.
E senin basacağını düşünerek yani çalışıyor yani <laughs> biraz.
Hayır, koruma altına alıp niye basıyorsun? Rahat olsana.
E rahat olsam işte para gidecek. Yani bunu düşünebilecek zekaya sahip.
Hayır hayır. Niye bastın o zaman? Koruma altına aldıysan niye basıyorsun?
E senin arkadaşların koruma altına aldığını düşünmedim çünkü bu yüzden bastım.
Ha. Ama keşke sen bassaydın yani.
Koruma altındayken siz bassanız o da geçerli olmayacaktı.
Evet. Öyle oluyor ya işte.
Olsun. Ama onu basacağını düşündüm.
Ya keşke sen alsaydın da devam etmeseydik.
Çünkü yani diyorum.
Bence kaybedeceğiz bence. Bana öyle geliyor yani. Keşke sen alsaydın o parayı da. Ben gerçekten bunu...
Bıraksaydım o zaman.
Ta, hayır.
<laughs>
Vallahi bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben devam edeceğimizi düşünmüyorum. Kesinlikle eleneceğiz bence. Keşke sen kazansaydın.
Zaten buraya kadar yani ben bilmişim, bu zamana kadar bilmişim zaten.
Hani eleneceğimizde sen kazansaydın yani.
Problem yok, kaybetsem de kazansam, kaybetsem yine üzülürüm. Elensem yine üzülürüm.
Ya keşke diyorum koruma altına almasaydın sen bassaydın yani.
Sen kazansan yine üzülürüm <laughs> yani.
Ya keşke koruma altına almasaydın da bassaydın yani. Bence çok ilginç ya.
Abicim aldım ya, yapayım yani. Aldım, sen mi alacaksın parayı? Aa. Aa.
Ama eleneceğiz şimdi, ikimiz de alamayacağız.
Aa. <laughs> Ne diyor bu ya?
İkimiz de alamayacağız. Bence çok gereksiz gereksiz bir hamle olmuş ya.
E tamam, sen de alma, ben de almayayım o zaman yani.
Çok gereksiz bir hamle.
Eşit, eşit ayrılalım o zaman, problem yok.
Çok gereksiz bir hamle ya.
Niye geriliyorsun? İlk başta oynayıp zıplıyordun.
Bence çok saçma ya. Gerçekten.
Sana göre saçma, sabahtan beri bana göre çok saçma şey yaptın ama söylemedin.
Ne saçma yaptım? Sen da, şarkı, şarkı söyledin. Soru, soru soruluyor, şarkı söylüyorsun.
E tamam.
Alakasız başka bir şey söylüyorsun.
Güven bana. Yarışmanın adı alakasız mı? Niye katıldın o zaman?
Güven bana.
Problem yok, tamam.
Tamam.
Niye geriliyorsun? Aa!
Gerilmiyorum ben. Çok sinirlendim şu anda. Keşke.
Bence şu anda aranızda bir barış yapın çünkü yarışmaya devam ediyorsunuz.
Devam edeceğiz.
Problem yok, kendisi geriliyor
Ya
El sıkışın.
yani.
ya yok zaten hani gerçekten ben devam edeceğimizi düşünmüyorum.
Yani problem yok.
Hani gerçekten bence eğleneceğiz ama keşke sen alsaydın yirmi beşi.
E tamam.
Bütün, bütün samimiyetimle söylüyorum bunu ya.
O zaman kendine güven. Bana güven. Soruları bilelim.
Sonuna kadar gidebilirsiniz.
Ya ben bunu
Buradan dört yüz dokuz bin lirayla ayrılabilirsiniz.
ben çok düşünmüyorum. Çünkü moralimiz moralimiz düşük.
Biraz önce düşündüğünüzü